Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mad City oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün Mad City'ye yeni bir güncelleme geldi. Bunu inceleyeceğiz. Ama onun da öncesinde duyurmak istediğim bazı şeyler var. Arkadaşlar video biraz geç geliyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Nedeni evde yoktum, yeni geldim ve size hemen videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. İkincisi size ben söylemiştim bir hafta olmayacağım diye. O şu an ne zaman olarak kesin belli değil ama dün Perşembe'ye gelecek bir tane stok video çekmiştim bile. Yani kesin bir şey söylemiyorum ama bir hafta olmama ihtimalim var. Ve videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi isterseniz hemen incelemek istiyorum. Şurada bakalım direkt. Hyper Glider diye yeni bir aracımız gelmiş. Night Rider aracımıza silahına upgrade gelmiş. Taret'in artık neyse. Şuraya sağ alta zaten gözü çarpıyor hemen. Minimap eklenmiş. Downing Players. Bu ne demek bilmiyorum. Hemen şuradan isterseniz bakalım. Downing. Değil mi? İndirilmek, yenmek, devirmek tarzı. Yani bilmiyorum. Onu çok anlamadım. Downing yani bilmiyorum. Players yani oyuncularla ilgili bir şey. Ve bug'lar fixlenmiş, çözülmüş. Şurada minimap'i fark ettim ve şurada da bir yandan da biz hapisten kaçalım. Bu arada bu benim ikinci hesabım. Ben Mad City ikinci hesabımdan oynuyorum. Şu tab değişmiş. Bu şekilde kaç rank oldukları artı kaç paraları oldukları eklenmiş. Güzel. Burayı kapatalım. Pistol çıktı. Ardından minimap'i büyütebiliyoruz. Güzel olmuş. Şu şekilde her şeyi gösteriyor. Güzel. Şuradan hemen bir kaçsak güzel olacak. Eskiden burada bir bug vardı. Onu çekecektim videosunu. Çekeceğim gün demeyeyim de çekeceğim günden 2-3 gün arayla falan o bug'ı kaldırdılar. Ama onun videosu da gelecek. Onu da haberini vereyim. Bu biraz inceleme videosu olacak. Ya güncellemeyi inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Ben buradan çıkana kadar siz de videoya like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Çünkü gerçekten emek veriyorum. Ses birazcık fazla olabilir. Bunu ayarlayayım. Şuradan ayarlasak şöyle. Heh, daha güzel oldu. Burası hemen patlasın. Çıkalım şuradan. Şimdi ilk önce ben kendim birazcık araştırmak istiyorum. Bu şeyimiz nerede bizim? Nedir onun? Neydi bunun adı? Aracımız nerede, ona bakmak istiyorum. Tahminimce bu adamın aracıymış dedim bir an. Oraya yeni araç mı eklenmiş? Fiyatı falan ne kadar bilmiyorum. Şu arkada Chrome'da bir tane sayfa açık. Oradan da inceleyeceğiz, bakacağız.
Hemen Criminal Base'e gidelim. Oradan kendimize bir silah alalım. Aynı zamanda bakalım, belki oraya gelmiştir. Tahmin ettiğim birkaç yer var. Oralara bakarız. Şuradan burada yok. Şuradan hemen gidelim. Bir de ben bu oyunun açıklamasını da okumak istiyorum. Oyunun açıklamasına şuradan bakalım. Yine yeni şey işte aynı şeyleri yazmışlar. Şöyle bir kapak fotoğrafımız var. Güzel. Taret, bu taret galiba. Bu da yeni motosikletimiz diye tahmin ediyorum. Hemen şu şekilde gidelim. Eğer ucuzsa yani nasıl bir şey onu çok bir bilmiyorum. Ucuzsa ve param yeterse eğer alırız, güzel olur. Burada yok, hemen Falcon'u koyup gidelim. Bu arada Mad City seviyor musunuz? Bunu da yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Bakalım hero falan var mı? 3 tane hero var ama bunları alabilirim ya ben. Rahat alırım. Şeye bakmak istiyorum. Şurada Military Area 51 artık ne deniyorsa. Oraya bir bakacağım. Ondan sonra Thunderbird'ün olduğu yer var. Oraya bakacağım. Onları zaten sürekli taşıdılar o araçları. Şuralardan buralara, şuralara geldiler. Oradan şimdi şuraya geldiler. Military'de şu var. Bu var. Bunlar var zaten. Light bike'ımız var. Başka da bir şey yok. Devam etmek istiyorum. Burada bir yerde benim dediğim o şey yeri. Ama tam olarak yerini bilmiyorum. Buralarda olması gerekiyor. Bakalım sizlerle birlikte. Heh, şurayı demiştim. Paraşüt kalkmamış mıydı? Neyse. Ben normalde bu Thunderbird'e biriktiriyordum. Şimdi diğer araca da bakacağız. Sizce sonra soracağım size. Bunu mu onu mu alayım diye. Burada değil. Şuraya bir şey gelmiş. Burası değil. Şu mu? Olabilir. Bu arada gerçekten bilmiyorum. Aynen bu galiba. Bakalım adı ne? Oo, bu yeni gel. Aynen bu. Oha, 5 milyonmuş bu. Bu biraz fazla. Buna param yetmiyor. Ben buna biriktiririm. Bu aralar Mad City çok oynamıyorum ama para kasılır ya. Rahat kasarım onu ben. Hemen şuradan bir incelemek istiyorum. Buraya açtım. Aynen bu. Bugün işte ayın 26'sında eklendi diyor. 27'sindeyiz bugün. Neyse çok şey dün eklenmiş bilmiyordum. Havada ve karada gidebilir diyor. Havada gidebiliyor, ona bakarız. Sonra havada karadakinden daha hızlı diyor ve havadayken kanatları Kendinin arkasında bir trail, tam Türkçesini bilmiyorum. Şöyle ya giderken arkasında bir ışık çizgisi gibi bir şey bırakıyor. Ve Nitro'da kullanılabiliyormuş. Ve roketleri de varmış. Gerçekten iyi bir şey. Ben bunu alırım büyük ihtimal. Tanesi 20 yapan, 2-3 saniyede bir atan ve tanesi 20 hasar vuran roketleri varmış. Tamam. F'ye basarak falan ateş edilebiliyor diyor. Ve polisken diyor Hyper Glider'ı sürerseniz polis sirenleri gösterilir size diyor. Ama açılamaz diyor. Reklam da açılmasa güzel olacak. Ondan sonra 5 milyon işte. Bu aynen bu turuncu köprüye yakın yerde çiftlik evinin orada diyor. Tek koltuklu diyor. Burası bu kadar yani. Güzel, yardımcı oldu. Teşekkürler. Yani bunu şu an alamayacağız. Ona bakın, onu söyleyelim. Yani bunu mesela bu eskiden bir bug vardı Camaro ile falan. Ama ben bunu merak ettim. Ben oyun bundan yana. Sizce Hyper Glider mı? Yoksa neydi onun adı? Thunderbird mü? Bunu yorumlara yazarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bu arada ben de mesela mini game'ler geldi. Aynen onları denemedim hepsini. Sadece bir tanesini denedim. Şuradan mesela örnek veriyorum. Ben buraya gideceğim. Ben neredeyim şu an? Ok diyor. Ben okum yok. Ben şuradayım. Mesela ben buraya gitmek istiyorum. Aynen işaretlenilebiliyor. Peki ben oraya olduğunu nereden göreceğim? Oha. Bayağı iyi yapmışlar. Helal olsun. Peki ben bunu nasıl kaldıracağım? Sol klikle koyup sağ klikle kaldırılıyor. Bu arada arkadaşlar size şunu sormak istiyorum. Eğer isterseniz şuradan hemen aşağı kaydırıyorum. Hala duruyor mu emin değilim. Ama duruyor büyük ihtimalle, dün yapılmış. Bu gizli başarım nasıl yapılıyor? Bunu merak ediyorsanız ve bunun videosunu istiyorsanız bunu yorumlarda belirtirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz ve ben de ona göre videosunu çekebilirim. Fakat şunu söylemek istiyorum. Ben şu an OBS'den kaydımı alıyorum. OBS'de durdurma özelliği olmuyor. Ya videoyu duraklatıp devam ettiremiyorum. O yüzden de uzun videolarda biraz sıkıntı çekebiliyorum. Mesela bunun yani şans şeyi var, mantığını anlatıp geri kalanını herkesin kendi yapması gereken yerler var. Bunları anlatmam gerekiyor. Ama o sırada size gösterirsem eğer bu sefer video 40 dakika, 50 dakika, 1 saati geçebiliyor. Yani duraklatma olmadığı için Video, iki ayrı videoyu birleştirdiğim zaman da ilk Bloxburg videomdan ve Death Run videosuna bakabilirsiniz. Altta büyük bir yazı oluyor. O hoşuma gitmiyor. O yüzden bana bu konuda tavsiye verirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ben de ona göre videoları çekerim. Yani bu başarımı eğer istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Onu da söyleyeyim. Hemen aynen oyundayız şu anda. Yani bari ben size şeylerimi göstereyim. Araçlarımı göstereyim ama burada göstermeyeyim. Burası biraz kötü bir nokta. Bir reset karakter çekelim. Base'in orada falan göstersek güzel olur. Burada tam burası da iyi. Bir silahımız olsun da şeyleri göstereyim. Ben kullandığım beşli şu beşli. Skinleri şu şekilde. Bu Inferno. İçinden gösteremiyorum ama en yakın böyle oluyor. Bununki altın, şununki elmas aynen. Bununki böyle değişik bir şey. Ben de bilmiyorum nasıl bir şey. Böyle bir şey. Bombanın yok zaten. Araçlarımı göstereyim ben de size bu arada. Dediğim gibi bunlar şu favorilerimi sona bırakayım. <laughs> Neyse tamam, onlardan başlayalım. Light Bike, bunu en son aldığım araç bu olması lazım. 5 milyona. Aa, bunun eskiden yoktu şeyi. Nitrosu yoktu. Bu değişmiş. Güzel, bu bayağı hızlı yalnız. Bayağı hızlı aynen. Şu an gittik. Şuradan hemen çıkalım. Falcon'u zaten daha demin gördünüz. Bir daha göstereyim. Falcon yine bu şekilde. Bunun bir saniye şöyle o bug da oluyor bazen. Böyle çok yakın gösteriyor. Yakın binmekle alakalı galiba. Falcon'u bilmeyenler vardır. Onlar için göstereyim. Şu şekilde de bombardımanı var. Tanesi kaç vuruyor? 40 vuruyor yanlış bilmiyorsam. Aa, inişi güzelleştirilmiş. Ben bunu bilmiyordum. Sonra Myron, bu zaten 100 rankın aracı. Bunu aslında daha güzel yapabilirdim ama güzel bir skin bulamadım. O yüzden Myron bu şekilde. Zaten skinleri falan önemli. Bir de araçlar. Scott'ım bu şekilde. Scott'ımı değiştirdim. Bu da güzel yine aynı. Farklı bir şey yok. Uzun uzun göstermeyeceğim. Bu var. Boss aracıydı bu. Nerede olduğunu bulabilirsem. Anladığınız gibi görünmez araba bu. Bunu artık alamıyorsunuz maalesef. Bu da bu şekilde. Bunu görebildiğimiz tek şey kendimiz ve nitrosu. Ardından jet ski zaten burada konulmuyor. Çok önemli değil. Kırmızı değil. Siyahlı bir jet ski galiba benimki. Ya o çok önemli değil ama yine de göstereyim. Yani o kadar göstermişim, onu da geçmek istemiyorum. Bu da suya düştüğüm için burada oluyor. Suya düşünce çıkmam 10 saatimi alıyor. Gelmişken botu da göstereyim. Bot normal klasik galiba. Aynen ben. Oh yo, böyleymiş. Ben bile bilmiyordum. Ben de öğrenmiş oldum. <laughs> Güzel oldu. Ardından Camaro bu şekilde. Motosikletimi şöyle.
Zaten diğerlerinde çok böyle aman aman bir şeyler yok. Mini. Bunlar hep eski arabalarım. Bir tanesini atladığımı fark ettim. ATV. Bu zaten bunları kullandığımı hiç hatırlamıyorum. Zamanında Vapid'i bayağı kullandım. Arabam yoktu. Sonra canavar kamyon, bu 60 rankın arabasıydı. Geçen sezondan önceki sezon olması lazım. Cyber Quad, bunu bayağı kullandım ama şu an bende Light Bike olduğu için bunu kullanmıyorum. Bu gerçekten, bu da Light Bike gibi bayağı hızlı. Galiba Light Bike en hızlı araç olması lazım. Karadakilerden en azından, havayı katmayayım hiç. İkincisi de Cyber Quad olması lazım ama emin değilim. Devam edelim. Sonra Widowmaker, bu zaten bedava araba. Bunda nasıl almasını bilmiyorsanız videosunu çekerim. Ardından T150 var ve bu sezonun 50 rank olan Mercedes var. Araçlarım bu şekilde. Bu da güzel aslında. Şeyi aldığım zaman bunu bıraktım. Myron artık neyse. Hadi yani güncellemeyi inceledik işte, bir de Mad City hesabımı tanıtmış oldum sizlere. Bu video bu kadar olsun. Tekrar söylüyorum, ben zaten kartlara o anda koyarım büyük ihtimal. Thunderbird mü yoksa Hyper Glider mı? Ben Hyper Glider istiyorum ama eğer tam Thunderbird'e birkaç kat daha fazla ilgi olursa onu alırım. Bir şey demiyorum. Bu arada bunda E-Dance çalışıyor mu? Çalışmayacak büyük ihtimal. Çalışıyor, harika. Güzel. Bugünlük bu kadar olsun. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz.